Selamünaleyküm. İyiyim, sen nasılsın abi? Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Oo. Havada iyi yağmur var. Sanırım sağlam bir yağmur yağacak gibi. Eyvah eyvah. İnşallah yakalanmayız. Biraz hızlı gidelim. Yakalanırsak ya. En sevmediğim şey motorla veya bisikletle yağmura yakalanmak. Gerçekten. Yollar ıslanıyor, kayganlaşıyor, tehlikeli hale geliyor. Sen ıslanıyorsun, hastalanma riskin artıyor. O yüzden tehlikeli gerçekten. Bakalım, bismillah dedik, çıktık, inşallah yakalanmayız. Tam da okulun oralarda gözüküyor yağmur ama hayırlısı. Hava da acayip soğuk. Haziran'ın 2'sindeyiz. Yani sanki Mart, Nisan ayı gibi gerçekten. Bu kadar soğuk olmuyordu. Ben hiç Haziran'da böyle bir soğuk hatırlamıyorum yıllardır. Şu anda acayip soğuk ya. Yani bakmadım ama herhalde bir 12-13 derece falan ancadır. Valla.
Evet, otogarlardan işe doğru gidiyoruz. Biraz hızlanalım. Saatte 26 kilometre hızla. Gün içinde kimse havaya güvenemiyor. Neredeyse her gün bir yağmur var. Yani normalde 42. yağışları diye öğrendiğimiz yağışlar işte İç Anadolu ve Nisan ayında yağardı. Mayıs'a belki kalırdı ama şu anda Haziran'a sarkmış durumda. Sanırım mevsimlerin bir ay falan sarktığını söyleyebiliriz. Hızlı gittikçe rüzgarın üşütme derecesi de artıyor. Gerçekten soğuk. Evet, önce yaya, önce hayat diyoruz. Yaya yol verdikten sonra devam ediyoruz. Bu iki şoförümüzü de kutluyorum. İkisi de beklediler. Trafik kültürü çok önemli maalesef. Bizim ülkemizde yayalara yol verme olayını bir türlü sağlayamadık. Evet, araç sağa sinyal veriyor. Sağa dönecek, bekliyoruz. Döndükten sonra devam ediyoruz.
Buradan Çarlıöz Köprü'den bisikletle inmesi çok zevkli. Eğer önünüze bir engel çıkmazsa, araç falan çıkmazsa, boşa saldığınız zaman yaklaşık Opet'e kadar, dispanser diyorlar sanırım. Dispanserin oradaki Opet'e kadar kendiliğinden gidiyor. Hızını alıyor ve oraya kadar gidiyor. Yani ekstra bir pedal çevirmenize gerek kalmıyor. Yani sadece bu hız bana yetersiz derseniz de birkaç pedal çevirerek tekrar oraya kadar varabiliyorsunuz. Evet, ışık da yeşil yandı, bize bakalım. Sanırım yetişiriz oraya kadar. Bisikletle yolculuk yaparken şunu düşünüyordum. Her insan bir yerlere gidiyor. Her insanın bir işi var, gücü var. Yani şu anlamda bir telaşı var, bir gayreti var. Nereye gidiyor acaba? Her insanı böyle merak etmişimdir. Bu insanlar nereye gidiyor? Mesela şu kadar araç gidiyor. Özellikle bunu uzun yolda araba kullanırken düşünüyorum. Yani bu insan, işte ben memlekete gidiyorum, işte Kayseri anne babama ziyarete gidiyorum. İşte başkasının belki cenazesi var, ona gidiyor. Başkasının düğünü var, ona gidiyor. Böyle gerçekten çok düşündüren şeyler. Hayat hep telaş içinde, bir akış var. Sürekli bir yolculuk var. Güzel bir şey. Ben durağanlığı pek sevmiyorum. Evet, orta şeritten araçları solluyoruz. Onlar sağa dönecekler. Çarşamba pazarı tarafına sanırım. Biz buradan devam. Evet, pedalsız buraya kadar getirdim. Biraz daha hızlı olsaydım ileriye kadar götürecekti ama hiç pedala basmadığım için buralara kadar getirdi, yeterli. Evet, önümüzde araç durmuş. Solumuz serbest. En tehlikeli şey bisiklet ve motorlar için açılan kapılar. Eğer dikkatli olmazsak gerçekten o kapıya çarpabiliriz. Sanırım altın elbiseli adam da motorcu olan bu açılan kapı yüzünden vefat etmişti. Allah rahmet eylesin.
Gerçekten motorcuların ve bisikletçilerin en çok dikkat etmesi gereken konu. Araçlara bazen yeri geliyor çok yakın geçebiliyoruz. Ama en azından yavaş geçersek kapı açıldığında durabilecek seviyede frenlerimize kontrol edebilirsek bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Mesela biraz önceki kapıyı açan abi özellikle açmadan önce baktı sol tarafa. Benim geldiğimi gördü ve hani kapıyı ittirmedi, devam ettirmedi açmaya, durdu. Ama bunu unutan, fark etmeyen şoförler veya yolcular da oluyor. Tak diye açıyor bir anda. Yani eğer hızlıysanız yandınız, direkt çarpıyorsunuz. Allah korusun. O yüzden biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Motorcu sanırım kaza videolarını anlatan bir Zafer abi vardı. Böyle ileri düzey sürüş eğitmeni yazıyor. Öyle hatırlıyorum. Yine bakarım. Kazaları gösteriyor. Mesela çoğu yani dikkatsizlikten hem evet o. Yavaş ol, yavaş. Yavaş ol, yavaş. Ne yapıyorsun sen?
Ters yoldan geliyorum hocam, canlı yerim.
Ne yapıyorsun abi?
Araba geliyor. İyiyim, amcam almaya gidiyor.
İyi, hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Evet, Emrah hocamızla karşılaştık. Kendisi değerli bir insan. Kırıkkale'de neredeyse motorcuların çoğunun ehliyetini veren insan. Motoru güzel bir şekilde öğreten, dikkatli bir şekilde öğreten bir insan. Motor bilgisi çok yüksek, sürüş deneyimi çok yüksek. Kale Bayrak sürücü kursunda kendisi sahibi, sahibinin oğlu. Değerli bir insandır. Buradan da merhabalaşmış olduk. Tam da araçlara dikkatten bahsederken sağ olsun kendisi motorculara karşı, kendisi motorcu olduğu için motorculara karşı veya bisikletlere karşı da daha dikkatli davranıyor. Evet, kör noktasındaydı, araç vardı onun da. Ben ucunu gördüm, en sağa doğru geçtim. Kendisi de tabii çok dikkatli davrandı. Evet, trafikte her şeye hazırlıklı olmak lazım. İşte bu motorcu videolarını yayınlayan Zafer abi şey diyordu. Ben diyor cesaretli olan motorcuya şaşarım diyor. Motorcu dediğin korkak olacak trafikte. Trafikte korkak olacaksınız. Cesarete gerek yok. Yani ben buradan geçerim, bunu yaparım, bu viraja yatarım. Değil abi, sakin sakin, yavaş yavaş. Kontrollü bir şekilde. Yani aklını, mantığını kaybetmeden.
kullanacaksınız diyordu. Gerçekten çok önemli bir söz. Yani adam mesela kavşakta araba çıkıyor. Motorcu bakıyor böyle. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Musa amca buradayım ben. Evet, yine bir tanıdık okulumuzun mahallesinden. Musa amcacığım ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim valla ben de göremedim okulda da bir yere mi gitti?
Yok buradayım ben. Bisikletle gelip gidiyorum.
Ya
Evet, böyle gidiyorum geliyorum.
ama iyiyim şey bu şarjlı mı?
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Elektrik desteği de var.
Ha iyi yoksa seni yorur.
Pedalla elektrikli. Aynen.
Seni yorar yoksa.
Yokuşları rahat çıkarıyor.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayır mı?
Bizim oğlan da şey aldı, motor aldı, arabayı hiç çalıştırmıyor.
Motor mu aldın?
Yoldan gelip gelmiyor.
En güzeli ya. Gerek yok onlara.
Oldu sağ ol hocam. Teşekkür ederim. Bayramda geliyor mu Kayseri?
Rica ederim. Gideceğiz inşallah ya. Aynen.
İnşallah, inşallah.
Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben de bizim şey, ilaç yazdırdım da.
Oraya.
Bizim yeğen var, onun yanına bir hasta da.
He. Tamam. Yürüyerek geldin gideceksin ha?
E?
Yürüyerek mi geldin buraya?
Ha?
İyi maşallah.
Şöyle giderken otobüse biniyorum belediye.
Otobüse bin he. Yürüyerek gitme.
Ve onun için benim dizlerim ağrıyor ya.
Oraya çıkması zor olur. Doğru söylüyorsun. Hadi Allah'a ısmarladık.
Oldu sağ ol, hadi hocam güle güle git.
Kendine iyi bak. Sağ olasın. Eyvallah.
Zübeyde Hanım ilköğretim
Zübeyde Hanım dedin değil mi?
Caminin oradaki değil mi abi ya?
Abi ya ben bir dakika. Google'da gözükmüyor mu?
Google'da şu cami gözüküyor.
Zübeyde Hanım nerede biliyorsunuz mu? Ya ben şu sol tarafta diye biliyorum da.
Biz de oraya biliyoruz, yanlış olmasın oraya gidecek.
Bir bakalım.
Şurada otobüs gözüküyor ya bak. Onu gözüküyor. Ondan sonra aradan sola dön. Evet, dediğimiz yer. Yukarıya doğru git bir market var.
İlkokul değil mi sizin bu dediğiniz?
İlkokul, ilkokul. Geç okulu görür. Herhalde onun dediği yer. Bir dakika dur.
Bakayım bir dakika, garantiye alalım. Aynen öyle. Şu ileriden solda.
Eyvallah.
Tamam.
İşin rast gelsin. Sağ ol.
Rica ederim.
Eyvallah.
Evet. Elektrik desteğinin gücü o kadar yüksek ki gidonu tek elle tutuyorsanız bayağı bir güç verdiği için böyle atacak kadar oluyor yani, zorlanıyorsunuz. Gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Ne kadar polis arabası var. Burası karakol sanırım. Sanayi karakolu. Evet. Oo, devam ediyoruz. Burada kara bulutlar daha fazla.
Sanırım sanayi daha soğuk. Sanayi mahallesi olmuş. Evet, horozlar ötüyor. Kuşlar ötüyor. Doğa sesleri. Doğayı daha fazla duyuyorsunuz. Yani arabayla da gitmek evet güzel, kısa sürüyor ama bu kadar konforlu olmuyor maalesef. Evet. Bir ara verelim burada.